AndroKing Gaming'den Emir. Bugün Skywars oynayacağız. Yani şöyle girelim içeriye. Ee, kendimi tanıtayım birazcık. Ee, ilk videoda ben şey ses çıkaramadım. Hani ses koymadım. Çünkü sesim birazcık böyle e, gıcık gibi bir şey oldu. Sesimde hani konuşmakta zorlandım. <clears throat> Yine oldu. Hani o yüzden ses çıkmadı o videoda. Sesi kapattım. En sonunda tabelalara yazdım. Hemen şunları giyelim. Bugün Skywars oynayacağım. Dün lag ve ölüm olmuştu. O lagın neden olduğunu hiç bilmiyorum. He, oraya giremezsin. <clears throat> O arabaya girsek ne olur ki? Yasak mı koydun? Neyse. Ee, şurada giyelim. Ee, kanalımızı yeni açtık arkadaşlar. Ee, yani bir video attım daha. Bu kanal açma fikri benim kuzenimden geldi. Kuzenim hani sen aç iyi falansın dedi bana. Ben de nasıl bir şey olduğunu hiç bilmiyorum hani kanal. Hani izlediğim bazı kanallar vardı ama hani kanal nasıl açılır, hani kanal ne, <laughs> ne iş yapılır hiç bilmiyordum. Ay, kuzenim öğretti sağ olsun. Gel ortak olalım. <laughs> Ne gelmedi. Yani gelmediği için fazla bir şey yapamam. Ee, tek başıma yürüteceğim kanalı arkadaşlar. Yani çok seri gelmeyebilir. Çünkü e, evet yani böyle sıkıntılar <laughs> olabiliyor. E, neyse biz lobiye gidelim. Niye gitmedi? Gitsene. Ha, lobiye gitti. Ee, bir dakika oynayalım. Evet, yirmi beş saniye var. İsteyen hani böyle sıkılan videoyu birazcık ileri alabilir. Lobi. <laughs> Neyse. Ee, kendimi tanıtayım arkadaşlar. Adım Emir. Hani Skype'ten iletişime geçmek istiyorsanız emir nokta karasay Skype, Facebook yani kullanıyorum ama onu vermeyeceğim. Çünkü Facebook fazla e, kullanma ihtiyacı duymuyorum. Hani Skype'ten gönderebilirseniz iyi mesajlarınızı İletişim için.
Aslında soyadımı verdim değil mi? Ha. Ee, ben Skywars'ı da kuzenimden öğrendim. Evet arkadaşlar, videoyu bitirebilirim. Yani yapacak bir şey kalmadı. Yani attı. Bildiğiniz attı. Niye attın? Niye attın? Neyse arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Ee, iyi akşamlar veya iyi sabahlar. <laughs> Garip bir şey oldu. Neyse, görüşmek üzere.